Çok güzel. Ah, kaçırdım, kaçırdım. Ah, kaçırdım. Kalama çok kapalıydı, kaçırdım. Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün tamamen keyfi bir avda konak bir yerdeyim. Ee, bugün küçük sahtelerle, silikon kurtlarla av yapacağım. Ee, bir nokta dört gram jighead'im var. Ee, bir de ucunda AliExpress'ten aldığım böyle kuyruğu sallanan kurda benzeyen bir yem var. Leş gibi kokuyor. Hiç dokunmak bile istemiyorum. Hatta şöyle yapsam tamamdır. Tam olarak böyle. Bütün setup'ım bu. Şimdi yerden zıplata zıplata balıkları arayacağız. Yağmur da başladı hafif. Bakalım sürdürebildiğim yere kadar. Saatte akşamüstü yedi. Bu arada umarım keyifler iyidir. Videoya da ilk defa denk geldiyseniz hazır giriş, giriş yaptıktan sonra da e, şuradan bir yerden abone olursanız çok sevinirim. Videolar çok iyi izleniyor. Çok beğeniyorum. Çok iyi gidiyor. E, ama <laughs> sadece izleniyor. E, abone olabilirseniz çok sevinirim. Neredeyse bir ayda beş yüzü zorladık. Şimdi ağırlığım oldukça hafif. Derinlikte yaklaşık üç metre. Çok fazla kayalık da yok. Bu yüzden dibe kadar indirip dipten kaldıracağım. Ben meraklı bir balığın dikkatini çekeriz diye umut ediyorum. Bir de nasıl leş gibi kokuyor biliyor musunuz? Yani çıkmıyor. <laughs> Sindiği yerden çıkmıyor. Ahtapot kokuyor. Hani öyle kötü bir kokusu yok. Öyle kimyasal falan değil. Bildiğiniz ahtapot aroması, ahtapot kokusu. Bu sahteyi daha önce kullandım. Ee, kaya balıkları bunu çok seviyor. Sürekli de kuyruğunu ısırıyorlar. E, kuyruğu zaten sahtenin yarısından fazlası. O yüzden kullanılmaz hale geliyor bir yerde. O yüzden çok fazla tercih etmiyorum. Dinlenmelik bir avdayız. Tutamazsak da sahte denemesi gibi bir şey. Öyle yapabiliriz. Videolara gelen ilgine, ilgiye de çok teşekkür ederim bu arada. Yorumlar çok güzel, ta- tartışmalı <laughs> yorumlar da dönüyor bazen. Hoş oluyor. Mesela floroka, bir önceki videoda şok liderlerden bahsettim. Yani florokarbon liderlerden bahsetmiştim. Şok lider olarak da geçer demiştim. Şok lider olarak satılan florokarbonlar var arkadaşlar. Türkiye'de de var, yurt dışında da var. Maliyetli de değiller ama mevcut. Ama şimdi bu yorumlardan neyi anlıyorum? Demek ki video izleniyor. İstatistiklerden de takip ediyorum. YouTube sağ olsun çok yardım ediyor. Tekrardan çok teşekkür ederim. Bazı yeni başlayan, yeni, yeni başlayan ya da bulunduğu yerden yeni bir yere, İzmir'e gelenler yazıyor. Onlara da çok teşekkür ederim. Denk geldiysek ne mutlu. Şöyle dipte biraz daha zıplatalım bakalım.
Beni biliyorsunuz. Hemen hemen diğer videoları izlediyseniz tanıdınız. Duvar dibinde av yapmayı seviyorum. Biraz daha L R F'ymiş gibi geliyor açıkçası. Özellikle bu merada. Mesela Narlıdere'ye falan vesaire gittiğimizde okey, daha böyle kayalık, daha böyle vahşi bir mera ama burası daha böyle sakin, kayanın az olduğu görece. Takım kaybı korkusu pek yaşamadan avlı yapabildiğim bir yer. Duvar dibinde de çok fazla midye var burada. Genelde balıklar midyeleri yemeye geliyor ya da midyelerle beslenen küçük balıkları yemeye geliyorlar. Taktırdık. Bunu da söylememin üstüne peki. Okey, kurtardım. Evet. Şimdi tam olarak bahsettiğim durum bu. Sahtenin yarısı gitti. Şimdi bunu arkada çöpe doğru açacağım. Videoyu durdurup geleceğim. Takarken de bir videosunu çekelim hazır yem değiştiriyorken. Yani merak ederseniz markası bu. Sponsorlu değilim. Kendi paramla aldım. Öyle çok da pahalı bir şey değil. Belki AliExpress'ten alışveriş yapanlarınız falan varsa belki meranızda kullanabilirsiniz. Çektiğim videoları da av türüne göre listeleyelim. Ben yeni bir liste, iki tane yeni liste oluşturayım. Birini yemli lrf gibi yapalım. Güzel alamadık. Yemli lrf gibi yapalım. Diğer kısmını da böyle sahtelerle, silikonlarla av yaptığım şeklinde ikiye böleyim. Takip etmesi belki daha kolay olur. Hem de benim için de en azından şu kadar şu kadar yapmışız diye artısını eksisini görürüz. Şöyle çantaya da koydum. Tamamdır. Ekipman bilgilerini aşağıda bulabilirsiniz. Ben açıklama kısmını her videoda ekliyorum. Ee, sıfır on altı Sakura Line'ın misinası var. Yaklaşık iki nokta yetmiş iki kilo çekerli. Denedim. Hakikaten iki buçuk litrelik su şişesini kaldırabiliyor. Ee, ucunda da sıfır on altı Daiwa Prorex'in lideri var. O da yaklaşık... Ben ne yaptım böyle? Nasıl düğüm oldu bu? <laughs> Neyse anlatayım. Ee, Prorex'in on altı, sıfır on altı florokarbon liderini kullanıyorum. Ee, yaklaşık bir buçuk iki kulaç. Yani bir olta boyu diyebilirsiniz aslında. Heh, düğümü açtık. Güzel. Şimdi şöyle bakalım.
Güzel oldu. Yani ben balık olsam gelirim arkadaşlar. Bu merada çok fazla böyle silikona gelen balık yok ama hani silikonlar yaptığınızda alabiliyorsunuz tek tük. Buradaki balık tembel. Buradaki balık midye yemeye, ee, diğer balıkları yemeye falan alışkın. O yüzden silikon avları genelde yeme nazaran biraz daha verimsiz geçiyor ama tabii balık alabiliyorsunuz. Atışımı yaptım. Yaklaşık beş metre kadar ileri attım. Dibe inmesini bekleyeceğim. İpimden kontrol ediyorum. Tabii videoda gözükmüyor ince olduğu için. Vuruş aldım, vuruş aldım. Çok hafif zıplattım, çok hafif. Sahtemiz sağlam. Tekrar aynı yere atıyorum. İlerleye ilerleye Zübeyde Hanım gemisine doğru. Evet, iyi bir vuruş geldi. Tasmalayamadım. Takipte hala balık, vuruş alıyorum. Zıplattım. Aldım. Kaçtı. Bir daha geldi. Bir daha geldi. Hadi bakalım, hadi bakalım. Alırsın oğlum. İyi bir saldırıydı. Keşke daha hızlı tasmalasaydım. Ya da balık kuyruğu direkt aldı. İğneye yetişemedi. Tekrar sahteme bakayım. Kuyruk olmayabilir. Kuyruk varmış. Güzel. Tekrardan şuraya doğru atıyorum. Aynı yere. Demek ki balık bu tarafta var. Şöyle kendime doğru alacağım şeyi. Oltamın hizasında attım, öyle düşünün. Tam şurada bir yerde. Bu arada videoyu da buraya kadar izlediyseniz bir abonenizi alırım. İzleyenlerin yüzde büyük bir kısmı, <laughs> tam hatırlamıyorum şimdi, uydurmayayım da. Büyük bir kısmı abone olmadan izleyip geçiyor. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için ama bir aboneniz o kadar değerli ki. Vuruş geldi. Kaçıracağım bu sefer. Takibi bıraktı. Arkadaşlar balığın da beceriksizliğine denk geldik.
Şöyle önümüze atalım. Çok güzel bir atış. Bayağı uzağa gitti bu arada. Yani otuz metre yok. yirmi beş metreye falan gitti. iki buçuk gram attığımı düşünürsem iyi bir mesafe rüzgarlı havada özellikle. Mikrofona geliyor mu sesi bilmiyorum ama geliyorsa da keyifli bir video olması için düzeltirim editte. Müzik sesi de geliyordur muhtemelen. Konak bir yerde sokak sanatçıları çok fazla var arkadaşlar. Genelde böyle akşam saatlerinde canlı müzik dinleyebiliyorsunuz. Şimdi dipte kumda sürüklüyorum. Bekledim. dört saniye kadar bekledim. Zıplattım üç kere şöyle küçük. Boşluğumu aldım. Tekrar bekliyorum. Görürse zaten ilgisini gösteriyor. Vuruş geliyor. Tekrar sardım. Makinenin de bakım zamanı gelmiş bu arada. Hazır beklerken şu şeyi de sıkayım. Ufaktan bir temizleyip yağlasam iyi olacak. Bayağı oldu bakım yapmayalı. Siz makinenizin bakımını aksatmayın arkadaşlar. Daiwa da olsa, Shimano da olsa tozlu su girdiğinde, tozlandığında bozuluyor. İyi korumak lazım. Bu arada videonun arkasına koyduğum konuş background müziği nasıl arkadaşlar? Yani arka, arka plan müziği nasıl? Konuşmamı bastırmayacak şekilde koyuyorum. Ben genelde öyle sakin müzikleri severim. Hoşuma gitti gitmedi diye de belirtirseniz sevinirim. Ya müziği değiştiririz ya daha farklı yollara gideriz. Şimdi şarjım da az kalmış. Umarım bir balık yakalarım. Şarjım bitmeden. İyice kıyıya geldim. Uuu, istavrit çok güzel. Ah, kaçırdım, kaçırdım. Ah, kaçırdım. Kalama çok kapalıydı, kaçırdım. Çok güzel istavritti, çok güzel istavritti. Ah be.
Ah be. <laughs> Hiç beklemiyordum öyle bir şey olsun. Harika bir istavritti ya. Heyecanlandım şimdi. Buradaki istavritlerin de öyle bir huyu var Allah'ım. Tam böyle yemi kaçırırken suya yakın, tam böyle yüzeyde alacakken falan gelip atlıyorlar. Oh, çok iyiydi, çok iyiydi. Ağzı da yumuşak. Keşke bir tık düzgün tasmalasaydım. Siz benim gibi olmayın, hep tetikte olun. Kameraya bakacağım <laughs> diye tasmalamayı unutmayın. Şöyle yapalım. Biraz sola doğru gidelim. Zıplattım, çektim. Ya derdimiz aji istavrit değildi ama şimdi gelirse taçlandırsa videoyu çok iyi olur. Buranın istavritleri de genelde şey arkadaşlar, eşek istavriti, böyle otuz santim otuz beş santim istavritler geliyor. Tane, hani üç yüz gram üç yüz elli gram istavrit falan. Küçük istavrit pek olmuyor burada. Bir geçen videoda falan Selim abininkini çekmiştim videoya. Biyo galiba. Gördüğüm en küçük istavrit de o burada. Tüh. İşte konak sürprizlerle dolu ya. Orta suda zıplatarak gidiyorum sağa sola hafif. Oltayla hareket ettiriyorum yani, çok böyle mikro hareketler. Tamam, demek ki o istavriti kaçırdık. Şu ileri atalım. Öyle getirelim. Şarjım bitmesin. Ben şimdi kaydı burada durdurayım. Balığı yakalarsam kayıtta zaten görürsünüz. Yakalayamazsam da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlk defa denk geldiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Videolarım görece eğlencelidir. Farklı dilde videolar da çekiyorum. Ee, genellikle Japonca. Yazmakta çekinmeyin, yorum yazmakta çekinmeyin. Her yorumu tek tek okuyorum. Özenle cevap veriyorum. Ee, ne dedik? Yorum, beğeni, çan, abone. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.